Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte scooter hakkında video çekeceğim. Arkadaşlar Allah kısmet ederse bu cumartesi scooter'ı aldığımda scooter'ın özelliklerini açıklayacağım. Ee, ve scooter'la da gezeceğim. Ve bu videoma üç bin like gelirse scooter'la üç yoldan Eşrefpaşa'ya kadar gideceğim arkadaşlar. Siz, sizin için arkadaşlar, hepsi si, sizin için. Ve arkadaşlar şimdilik kapatıyorum. Cumartesi saat akşam beşte görüşürüz. Hoşça kalın ve hepinize bay bay.
Şimdi oynama. Fiyatı gelir.